Merhaba sayın seyirciler. Koca Kafalar Baba Haber Bülteni olarak dördüncü senemizde de siz sayın seyircilerimizin huzurunda olmanın mutluluğunu ve haklı gururunu yaşıyoruz. Sizlerden ayrı kaldığımız zaman içinde beğenilerinize layık kalmak için kafa kafaya verip çalıştık. Yeni sezonda da Baba Haber Bülteni olarak ülke gündemini Koca Kafalar üslubuyla ele alıp sizlere sunacağız. Keyifli bir sezon ve iyi seyirler dileriz efendim. Sayın seyirciler, ekranların yeni ve popüler yarışması Ben Bilmem Eşim Bilir reytinglerde fırtına gibi esiyor. Peki bu programdan ilham alan yeni bir yarışmanın daha başlayacağını biliyor muydunuz? Karşınızda Ben Bilmem Vekilim Bilir. Buyurun izleyelim efendim.
Evet Sulhi Bey, sizce seçmeniniz iki dakika içinde kaç tane zehir gibi acı kırmızı süs biberi yiyebilir, he?
Vallahi bence en az yirmi tane yer. Ben seçmenime güveniyorum.
Ne, yirmi mi? <laughs> Ne yaptınız sayın vekilim?
Az mı oldu ya? Tamam otuz olsun o zaman.
otuz mu? Aman vekilim ne diyorsunuz?
Yersin yersin. Benim seçmenim her şeyi yer. Biz onunla aynı yastığa, yani aman aynı sandığa yüreğimizi koyduk canım. Benim için çiğ tavuk bile yer o, merak etmeyin.
<laughs> Evet evet. E, yiyebilecek misin Selami, ne diyorsun? <laughs> Vallahi ne diyeyim, yemeye çalışacağım. O zaman süren başladı. Hadi bakalım. Başladı. Hadi o zaman. <laughs> Allah yandı bana. <laughs> Çok acıymış ya. Bunlar çok acıymış. Ben daha fazla yiyemeyeceğim sayın vekilim, kusura bakmayın.
Vallahi sen bilirsin sevgili seçmenim. İster ye ister yeme. Ama sonra mecliste odama gelip de aman efendim okulumuz yok, aman efendim yolumuz yok filan diye de gelip bana ağlama. O zaman ben de kusura bakma derim ha.
He, o zaman ben biraz daha yemeye çalışayım o zaman. <laughs> Allah! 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 Oo, seçmeniniz yiyecek galiba ha?
Yer yer. Benim seçmenim her şeyi yer. Seçim döneminde o kadar imkansız vaatte bulundum. Hepsini bir güzel yedi. Bunun yemesi meşhur zaten. Fırça yer, kazık yer, ensesine şaplak yer. Her şey yer bu ya. Yer oğlu yer bunlar efendim. Yer oğlu yer ya. <laughs> Değil mi lan?
Ee?
<laughs> Sayın seyirciler, dört artı dört artı dört sistemiyle okula başlama yaşı beş beş buçuğa çekilince öğrenci sayısında patlama oldu. Zaten var olan derslik açığı da katlandı. Birçok okulda müdür, müdür muavini odaları iptal edilerek dersliğe dönüştürüldü. Buyurun izleyelim efendim.
Ee, bu maaş listesinin ödeme için Muavin Bey'e imzalatılması gerekiyor. Siz imzalatır mısınız Necmi Bey?
Siz niye imzalatmıyorsunuz Ayça Hanım?
Ayol kadınım ben. Ben nasıl oralara çıkıp imzalatayım?
Vallahi ben de imzalatmam. Ferdun Bey imzalatsın o zaman.
Ya benim halimi görmüyor musunuz? Üç gün önce yoklama defterini götüreyim dedim. Baksanıza şu halime. Kırılmadı kolum kalmadı. Bakalım kaç ayda kaynayacak bunlar.
Vallahi ben bilmem efendim. O zaman maaşları geç alacağız, haberiniz olsun.
He, ben en iyisi o zaman müstahdem Rıza'yı ikna edeyim. Aramızda birer ikişer lira toplayıp verirsek götürür o imzalatır. <laughs> Hadi bakalım Rıza, al şu on kağıdı, göster çevikliğini. Hadi bakayım.
Eh, hadi bakalım, Allah yardımcım olsun. Ver bakayım. Eh, Muavin Bey! Muavin Bey!
E, ne var Rıza?
Muavin Bey, kusura bakmayın, rahatsız ediyorum. Müsait miydiniz? Bir konu arz edeceydim.
E, tamam tamam hadi gel.
Eh, tamam geliyorum. Eh, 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 eh. Oh, oh be. Öğretmenlerin maaş listesini getirdim de imza için.
He, kendileri gelemedi mi?
Korkuyorlar efendim tırmanmaya. Tarihçi Ferdun düşüp kolunu kırdı ya en son.
Ya odamı elimden alıp derslik yaptılar. Bana da bu makam ağacını ayarladılar. Neyse ver imzalayayım. Ama bak sonra git bana bir çay getir, üşüdüm burada ha.
Efendim çok içmeseniz ne bileyim çarpıntı yapar, uykunuzu kaçırır, ne bileyim sıkışırsınız maazallah ya.
Ya tamam çok konuşma, haydi yürü. <laughs>
Sayın seyirciler, bu yıl beş beş buçuk yaşında okula başlayacak minik öğrencilerin sınıflarda ilginç görüntüler oluşturacağı öngörülüyor. Nasıl mı? Buyurun hep beraber izleyelim efendim. üç yüz kırk üç Caner.
Efendim öğretmenim.
Heh, çocuğum defterine at yazabilir misin?
E, tamam yazayım öğretmenim.
Heh, tamam yaz o zaman ama yazarken acele etme, tırmanırken de çok dikkatli ol, tamam mı?
E, oldu öğretmenim.
Eh. Eh, eh. İstiyorsan önce dinlen, sonra soruna cevap ver.
Yok yok iyiyim öğretmenim. Şimdi hemen yazıyorum.
Heh.
Allah!
Ne oldu? Yazabildin mi Caner'cim?
Yazdım öğretmenim.
Eh, tamam o zaman. Gösterebilir misin bize?
Göstereyim mi? Hadi göstereyim bakalım. Haydi bre Allah! İşte öğretmenim.
Aa, ama at yerine ot yazmışsın Caner'cim.
Ot mu yazmışım? <laughs> Şey kalem çok ağır olduğu için ağanın kuyruğunu yapamadım öğretmenim. <laughs> Durun şimdi silerim ben onu. Allah! <laughs> Allah!
Hay Allah. Tamam tamam Caner'cim, önemli değil. Zaten zil çaldı. Artık yarın yazarsın. Bugün bu kadarlık yeter.
Allah şükür. Ee, hocam merhabalar. Ben kendim öğrenci servisiyim de çocukları almaya geldim. Haydi çocuklar toplanın gidiyoruz. <laughs> Hop atla bakayım sen de.
Hoppa! Hoppa!
<laughs> Haydi bay bay.
Hop!
Durun durun.
Hop!
Sayın seyirciler, Baba Haber Bülteni bugünlük de sona eriyor. Yarın görüşmek üzere efendim. İyi akşamlar.